Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yaptığımı söyleyeyim. Arkadaşlar, bugün bana yapılan editleri izleyeceğiz. Ben de onları bakayım güzel olmuş mu olmamış mı diye bakacağız. Şimdi hemen başlıyoruz. Arkadaşlar, bir de kanalıma abone olun. Bakın şurası bir 1000 olsun ya. Bir de şu Granny videosuna like atın hacı. Şu Granny videosuna like atın. Uzun zamandır Granny çekmek istiyorum ama çekemiyorum. Şimdi bakalım hangi takipçilerimiz beni çek bir edit yapmış. Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, birincisi Tura Oyunda YT. Bu edit yapan kardeşimiz. Ona teşekkür ediyoruz. Şimdi edit yapılan videosuna bakalım. Bu değil. Tabii ki de like atıyoruz arkadaşlar edit yapılanı. Güzel güzel. Kıyafetler de benim. Yani ona da verdim kıyafet. Mükemmel olmuş kanka. Buna 10 üzerinden 10 veriyorum tabii. Kardeşim, bu ne? Ya bir de oğlum, bunu benim kazanmam imkansız. Baksana, Ekrem İmamoğlu var. Ben Ekrem İmamoğlu kadar tanınan bir kişi değilim. Ama abone olursanız belki tanınırım. Evet. Bana kar attı. Şimdi karın kendisi oluyor. Teşekkürler kardeşim. Editler bu arada, editler. Evet. Ha, bu da var. Doğru, bari yorumuna bir şeyler atalım. Kalp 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 kalp. Kralsın kardeş. Verecek. Verecek. Arkadaşlar, dik izleyebilirsiniz çünkü dik çıkacak kesin. Ayaz Taşdemir abi seviyorsun. Sen de seviyorsun. Hadi. Evet. Kral. Haydi bakalım. Bu ne? Ne oldu? Harbi mi olmuş? İşte bu. Arkadaşlar, like atın. Burada bitiyor. Burada kadar bitiyor. Sıradaki kişiye geçiyoruz. Hemen. Evet arkadaşlar, sıradaki Muhammed Yiğit Korkmaz. Bana edit yapmıştı. İşte gördüğünüz gibi profilimde zaten bu. Şu videolarda da vardı diye hatırlıyorum ama çok hatırlamıyorum da. Bakıyorum.
Lan internet gel. Beğeniyoruz tabi arkadaşlar, beğeniyoruz. Böyle bakıp yorumlara görebilirsiniz. Bu arada onların da kanalına abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bu edite de like atıp abone olabilirsiniz. Bir edit daha var ya. Bana bir edit daha yapmıştı. Nerede? Ananı. Nerede? Bu değil, bu değil, hiç değil. Dur lan, nerede? Bu olabilir. Abi. Bu da değil hacı. Bu nerede? Bir tane daha yapmıştı. Ben ona bakıp geliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bana bir edit yapmış, onu fark ettim. Çünkü eski sanki iki tane bana edit yaptı diye hatırlıyorum ya.
Quando essa aqui tocar, vai explodir no paredão.
Bu değil. Neyse arkadaşlar, siz de abone olun, like atın. Sıradakine bakalım. Belki videonun sonu bu kadar da olabilir. Ne yapalım arkadaşlar, şimdi bakalım kim edit yapmış. Sıradaki ise Musa Taşdemir GS. Bu arada onların kanalına da abone olabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar. Bu da benim kuzenim. Ya, ama bu diye hatırlıyorum. Ya, bu değil mi? Bu mu? Ha bu. Atarım ben buna like. Kralsın. Oğlum bunlar kim? Ben şunlara bir küfür yazayım arkadaşlar, durun. Neyse arkadaşlar, size küfür edenler olursa bana söyleyin. Yani küfür yazmıyorum da yani arada mırada yani.
Mesela dört tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşürür diye konuşuyorlar. Peşindeler, beni izliyorlar her fırsat.
Oo bak. Ben buna like atarım hacı. Ben buna like atarım hacı. Oo, dur dur. İşte bu. Kim çıkıyor? Evet, yedi. Helal lan sana. Abone olun arkadaşlar bunların kanallarına da. Ben buna like atmışım zaten. Kralsın lan sen. Arkadaşlar siz de edit yapın. Diğer editimi de siz diğer edit videoma siz de gelebilirsiniz. Arkadaşlar bunun ikincisi gelsin mi? İkincisini gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Abone olup yoruma gelsin yazın. Like atarım.
Allah'ın yok mu bu
Nasıl şarkı?
Arkadaşlar durduruyorum. Çünkü böyle boş videolar çıkıyor yani. Çünkü bana edit yapılmayan boş değil yani. Şimdi bakalım. Allah Allah, bunların bulde. Yanında dostumdur değil dur değil. Baba dönmüyor dönmüyor. Bakın arkadaşlar, bir şey fark ettiniz mi? Burada ben kaç aboneyim? Aga be lan. Oğlum ne kadar ay, bir ay geçmişti herhalde. Videolar yani hala aynı. Vay anasını. Abone olun arkadaşlar siz. Kanalıma bir de edit yapanların kanalına abone olun. Bu ne? Uy! Arkadaşlar hep bana edit yapmış bu kral ya. Dur şunu da izleteyim. Bu benim editim değil de o kuzenim. Abone olun arkadaşlar. Ya. Tabii de. Ha, kral işte ya. Ben buna like atarım hacı. Buralar değil. Ne oluyor lan? Sıradakine geçelim. Harbiden keş. Bu kadar şarkı biliyoruz yani. Ondan sonra küfür değil, bu küfür değil. Küfür etmiyorum. Büyükler özür dilerim.
Cefret baba harbiden leş. Bottega çantamda var cash.
Ben neredeyim? Dur dur. Nerede la? Ha! Hoppala! Ben burada kaç aboneyim peki? 256 aboneyim. Oo, bu çok eski anasına.
Arkamdan dedikodu sallayanlar karşıma çık.
Dur, on olsun.
Oo, bana hiç yetişemez.
Granny oğlum, Granny oyununda nasıl iki tane Granny bulabiliyorsun? Bakalım bakalım. Bu videoyu boş geçmeyin. Size önemli olacak. Aman yani. Sevilmez. Numara verilmez. Hiç zaman olursa yabanlarına girilmez. Sözler candır canandır. Şarkıyı biliyoruz. Ben varım. Bak. Güzel yarim. Bak. Arkadaşlar video uzun olmaz. Dur dur dur. Hemen bulalım. Bu çok eski acı.
Nerede, nerede, nerede? Çantamda var geç.
Mahallede şampiyonum, burjuvada keko.
Biliyoruz ya bu şarkıları.
Ağzınızdan düşmeyen o makineler dekor. Sen bilmezsin bizi oğlum, abilerine sor. İllegali sana hızlıca para yap.
Biliyoruz. Popüler videosuna bakalım. Popüler. Ne?
Ya burada
Neyse arkadaşlar, herhalde bu kadar video. Dur bakalım. Bakıyorum arkadaşlar ben. Sıradaki bu kişi anana Thanos bulan. Bir dakika bakalım edite. Bir dakika. Bu da edit. Ve en iyi kral 4 grup. İşte bu. Sıradakine geçelim. Yani daha bir editi bitmedi yani. Çok kötü editleri kötü edit diyorum. Am dilimiz, bir dakika arkadaşlar. Diğer editine bakalım. Bakıyoruz. Ortada o var. Yanında o Diogo Jota, Ronaldo, Osimhen, Galatasaraylı ben. Siz abone olun arkadaşlar. Siz de daha çok. Burada ben varım mı? Yokumdur ya. Varım varım. Varım diye hatırlıyorum. Hadi. Oğlum her şey benden olsun. Like atalım abi. Haklarını yemeyelim sıradakine. Şimdi sıradakine bakıyoruz. Emir'inkine.
Dört
Yasızca.
Sarı Bilal en azimizdi.
Bu benim.
Bomba olup patlayasım geldi.
Patlıyorum. Patlıyorum.
Delikanlımızdı.
Şaka.
Koşuyorum ben.
Oğlum,
En sakinimizdi.
Ben sakinim.
Ve ben Şerif Faruk. Liderleri.
Ve oğlum niye birle ikimiz varız? Neyse like atalım çocuğun hakkını yemeyelim. Sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geliyorum. Siz abone olun arkadaşlar. Olun siz abone olun. Siz sadece abone olun. Görüşürüz. Bye bye.